Canik Belediyesi arama kurtarma ekipleri merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi olan ve çevre illerden hissedilen 7.7 büyüklüğündeki depremden etkilenen vatandaşlar için harekete geçti. Yaşanan depremin ardından hemen hazırlıklarını tamamlayan CAK ekipleri arama kurtarma ve yardım çalışmalarına katılmak üzere bölgeye doğru yola çıktı. Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, depremin ardından CAK ekiplerinin hemen deprem bölgesine doğru yola çıktığını, ilçede depremzede vatandaşlar için yardım çalışmalarının büyük bir hassasiyetle sürdürüldüğünü söyledi.
Tamam geldi mi arkadaşlar hepsi? Tamam. Çıkalım arkadaşlar.